Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün hem kavanozda hem de yoğurt kabında kendinden kaymağı, kendinden kabaran güzel yoğurt hazırlayacağız. Sütçümden aldığım ben koyun sütüyle işlemimi gerçekleştirdim. Siz isterseniz inek sütüyle de yapabilirsiniz. Görüyorsunuz üzerindeki kaymak nasıl kabarmış, dolu dolu kaymaklı güzel yoğurt hazırlayacağız. Sütümüzü e, kısık ateşte kaynadıktan sonra kısık ateşte şöyle bir tur daha bir hemen kenarını kaymağını bozmadan karıştırıp kayna, tekrar kaynatın. Kaynadıktan sonra işlemimiz tamam demektir. Yani bu yaklaşık bir yarım saat süreç almaktadır. Yoğurt kaplarımı aldım. Görüyorsunuz üzerinde şöyle ikişer parmaklık boşluk bıraktım. Çünkü e, mayalamak için yoğurt da e, karışımdan ilave edeceğim içerisine. Oda sıcaklığında dinlendirdim. Böyle kuş parmağınızı değdirdiğinizde e, yanmayacak seviyeye gelmesi yeterli olacaktır. Ayrıca ısıya dayanıklı lütfen kaplar kullanın. Hem kavanozda denedim sizin için hem normal yoğurt kabında denedim bu işlemi. Burada üç yemek kaşığı daha önceden mayalandırdım. Kendi yoğurdumu e, bu sütten ayırdığım e, şöyle yarım çay bardağından biraz fazla sütle iyice bir karıştırdım. Görüyorsunuz. Öncelikle biraz eklemek istiyorum. Tahta kaşık kullanın mutlaka ki metal kaşık değirmiş olmayalım. Öncelikle biraz aktaracağım. Daha sonrasında kalanını da paylaştıracağım. üç yemek kaşığı dolusu yoğurdum vardı. Bu yoğurdunuzu, mayalayacağınız yoğurdunuzu da susuz kısmından tercih ederseniz iyi olacaktır. Görüyorsunuz seviyesini yükseldi. O yüzden de lütfen iki parmak eksik koyun dememin sebebi bu olmaktadır. Üzerlerini görüyorsunuz kağıt havlum var. İkiye katladım. Daha sonrasında ağızlarını kapatacak şekilde yine tekrar katlıyorum. Bu işlem içerisindeki buharı alacaktır. Tam kapatmıyorum kapağını, gördünüz, sadece üzerine bıraktım. Diğerlerini de aynı şekilde işlemi yapacağım. Tam kapatmıyorum, sadece bırakıyorum üzerine. Oda sıcaklığında sıkıca kapatarak, yani hem oda sıcaklığınız hem kendi yoğurdumuzun, sütümüzün sıcaklığını muhafaza etmesi burada çok önemli. Güzelce battaniye ile örtün, mutfak havluları ile güzelce kapatın. sekiz saat boyunca oda sıcaklığında iyice kapatarak sıcaklığını muhafaza ederek dinlendireceğiz.
Sonuçta gerçekten lezzetli, güzel, e, kaymağını gördünüz zaten, kaymağı kendinden kabaran güzel yoğurt elde etmiş olacağız. Evet, sekiz saat sonrasında görüyorsunuz peçetemiz nemlenmiş. Üzerine biraz yapışmış ama peçetem, e, dikkatli bakıyor görüyorsanız siz de peçetem üzerinde kalmamış. Sadece, e, değmiş ve peçetenin izi üzerinde kalmış. Kaymağını görüyorsunuz nasıl kabarmış. Aynı şekilde kavanozda yaptığımda iki şekilde de gör-, göstermek istedim size. Peçetem temiz görüyorsunuz. Yoğurtların üzerinde parça kalmamış. Kaymağını görüyorsunuz zaten. Dolu dolu kaymak da kabarmış durumda. Şimdi, e, kapaklarını sıkıca kapatıyorum ve buzdolabına kaldıracağım. Mümkünse altı saat, eğer varsa vaktiniz daha fazla dinlendirebilirsiniz tabii ki. Ben akşamdan yaptım. Ertesi gün, e, öğle saatlerinde biz, e, yeme işlemine başladık yoğurtlarımızı. Diğer, e, yoğurt yapım tariflerim de oldu. Sizlerle paylaştım. Lütfen bunları da takip edin. Sizin yaptığınız farklı yöntemler varsa bunları da benimle paylaşabilirsiniz. Görüyorsunuz kaşığımı aldım. E, katı bir kıvamda, hiçbir akma, hiçbir yayılma olmadı, e, yoğurdumda. Videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum, görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Bekliyor olacağım. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.